Merhaba. Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladığımız yolculuğumuzda bu akşam sizlere sekizinci masalımız olan Sihirli Kürek isimli Uygur masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak ülkelerin birinde çok iyi kalpli bir kral yaşarmış. Bu kralın bir gün ikiz çocukları olmuş. Sevgi ve mutluluk içinde büyüyen ikiz çocuklar iki yiğit delikanlı olmuş. Fakat hiç tahmin edilmeyecek bir felaket yaşanmış. Bu ikiz delikanlıların birdenbire iştahları kesilmiş. Artık canları hiçbir şey yemek istemiyormuş. Günden güne sararıp solmaya ve zayıflamaya başlamışlar. Kral bu duruma çok üzülmüş. Memleketin dört bir yanına haber salmış. Bütün şifacılar, hekimler, doktorlar saraya toplanmış. Fakat bir türlü bir çare bulamamışlar. Bunun üzerine iki yiğit delikanlı kral babalarının huzuruna çıkıp ona demişler ki, "Kral babacığım, bizi serbest bırakın. Biz gidelim uzak ülkelerde bu derdimize bir derman bulalım." Çaresiz bu fikri kabul eden kral çocuklarına sarılmış ve onları yolcu etmiş. Memleketlerinden ayrılıp yola çıkan iki delikanlı az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda kocaman bir ormana varmışlar. Ormanda yaşlı bir amcayla karşılaşmışlar. Bu aksakallı yaşlı amca elinde bir kürek toprağı eşelemekteymiş. İki delikanlı demiş ki yaşlı amcaya, "Güzel amcam, tatlı amcam, bizim bir derdimiz var. Acaba derdimize derman olabilir misin? Bizim iştahımız kesildi, yemek yiyemiyoruz." Bunun üzerine aksakallı amca iki şehzadeye şöyle bir bakmış ve demiş ki, "Evlatlarım, sizin derdinizin dermanı bendedir. Lakin önce bu toprağın ekilmesi gerekiyor. Çünkü ben yarın fidelerimi dikeceğim. O yüzden bana yardım ederseniz ben de size gereken şifayı sunarım." Bu sözleri işiten iki şehzade kolları sıvayıp ellerine küreği aldığı gibi başlamışlar toprakta çalışmaya. Şehzadeler çalışa dursun, bizim aksakallı amca onları orada öylece bırakıp hemen evine koşmuş. Hanımına seslenmiş. "Hanım, hanım, hemen bir kazan dolusu bulgur pilavı yap. Bitmez diye endişe etme. O pilav bu gece bitecek. Tek bir bulgur tanesi bile kalmayacak. Sözüm söz" demiş. İki şehzade yorgun argın tarlayı da sürdükten sonra eve geri dönmüşler.
Karınları o kadar çok acıkmış ki kocaman sofranın üstünde bir kazan dolusu bulgur pilavını görünce çok sevinmişler. Hemen kaşıklarıyla yemeye başlamışlar. Demişler ki, amcacığım, şimdiye kadar yediğimiz en lezzetli bulgur pilavı. Çok teşekkür ederiz. O kadar büyük bir iştahla yemişler ki gerçekten de o gece kazanın içinde tek bir bulgur tanesi bile kalmamış. Yemekleri bittiğinde iki şehzade amcaya dönüp demiş ki, amcacığım, siz ne yaptınız? Bu pilavın içine sihir mi kattınız? Biz uzun zamandır yemek yemiyorduk ama şimdiye kadar yediğimiz en güzel pilavı yedik. Bunda nasıl bir hikmet var? Aksakallı amca şehzadelere gülmüş. Demiş ki, sihir filan yok evladım. Asıl sihir sizin bugün kullandığınız kürekte. Yani işte. İki şehzade amcanın onlara verdiği ilacı anlamış. Ve memleketlerine döndüklerinde bundan sonra kendi bahçelerinde kendileri çalışmışlar. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bizi sıcacık kollarıyla sarmalayan Toprak Ana'nın kucağına, birisi merakla bu masalı dinleyenlere, birisi de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.